Hey örümcek adam, hey örümcek adamın arkadaşları. Standımıza baskın yaptılar. Elsa'nın bütün ürünleri uçtu gitti. Lanet olası süper insanlar. Süper ekip geliyor. Güvenlik bile mücadele edemiyor. Onu suçlayabilir miyiz? Thor'un çekicinin nasıl bir his olduğunu bilmek istemem. Oh, deli bunlar. Bu onları dışarıda tutar. Süper kahramanın girmesi yasak. Oyun başlasın. Deadpool burada. Sanırım tabelayı görmedin. Dışarı! Tamam, ne bu şimdi? Hey S! Merhaba Wonder Woman. Şu sakızın boyutuna bak. O ekstra fazla güçlü. <gasps> Lütfen bana yardım et. Beni içeri almıyor. Bu tam anlamıyla ayrımcılık. Ha? Gerçekten mi? Tamam. Wonder Woman Polly'yi kapar ve onu sinemanın içine fırlatır. İyi misin dostum? Aa evet, ben iyiden daha iyiyim. Yaşasın. İyi eğlenceler. Teşekkür. Hop. Bir şey mi duydum? Değildi herhalde. Devam edin. Sonraki. Thor sinemaya gidiyor. O ve en yakın arkadaşı korkunç bir haber almak üzere. Bizi içeri almayacak. Aa, o sadece sert bir güvenlik. Ama benim de çekicim var. Aa, tamam T, sadece gösteriş yapıyorsun. Git ona bir bak. Al. Teşekkürler dostum. Thor çekicini savuruyor. Gök gürültüsü gücünü tek bir yere odaklıyor. Bazinga! Thor'un gazabını hissedin. Bu berbattı. Nasıl? Bu nasıl olabilir? Sivrisinek ısırığı gibi hissettirdi. Bay Güvenlik acımasız bir şekilde çekici alır. Bu senin mi? Ha evet. Ne? Tamam, tut bakalım. Aman tanrım bu. Aa! Acı verici. Bay Güvenlik görüntüsünün aksine sıradan bir adam olmayabilir ha? Güvenlik Thor'u doğrudan sinemaya soktu. Sağ ol dostum. Baylar bayanlar. Şimdi Thor tam anlamıyla sinemamızda. Aman tanrım. Hey, tam yerime yerleştim. <laughs> Oo, şuna bak. Atıştırmalıklarını gizlice sokmasına bile gerek kalmadı. Hmm, işte bu efsa. Bekle Nevi. Bayanlar, abur cubur. Sen bir tanesin. Teşekkürler Thor. Süper Kahraman Kafesi'ne hoş geldiniz. Vay, bu kekler çok lezzetli görünüyor. Siz bayanlar şanslı bir grupsunuz. İlk seçimi sen yap. Kedi kadın için Kelly, süper kadın için Rina. İyi seçim. Hmm. İlk ısırığı al. İstediğini biliyorum. Çok leziz.
Oo, siz de hissediyor musunuz? Neler oluyor? Pastalar kızları süper kahramanlara dönüştürdü. Aman tanrım! Ne kadar havalı. Bu ne? Deni'nin bir pastası daha var ve görünüşe göre süper kahraman ekibine katılıyor. Vay vay! İşte dönüşüm geliyor. Doktor Strange, hoş geldin. Yiyeceğimiz yiyecekler var. Hadi siz üçünüz. Evet. Hadi başlayalım. Hey siz üçünüz. Öğle yemeğine yumulun. McDonald's, evet. Patates kızartması ve hamburger. Başka ne isteyebilirsiniz ki? Devam edin. Ah, on üstünden on. Kesinlikle lezzetli. Hatta süper kahramanlar bu lezzeti onaylıyor. Bu da önemli bir şey. Görünüşe göre arkadaşlarımız eğleniyor. Hmm. Doktor Strange de beğendi. Ve bunda garip bir şey yok. Hmm, kedi kadın, süper yemeğini beğendin mi? Kesinlikle beğendim. Bu bizim kedimizin en sevdiği yemek. Belki bir dahaki sefere bir balık burger olabilir ha. Vay canına arkadaşlar. Yemeğimiz bitti. Çok hızlı bitti. Bir fikrin var mı Dan? Portal zamanı baby. McDonald's karargahı mı? Sizin için geliyoruz. Şimdi şunları bir alın bakalım. Önce bayanlar. Doktor sağ ol. Bütün gün ne yaptığımızı şimdi anladım. Sınırsız hamburger yemeği baby. Yaşasın. Çok lezzetli. Bu portal oluşturucunun izniyle artık bir ömür boyu yemek yeme zamanı. Ne oldu Kelly Cat? Daha balıklı bir şey istiyor. Hizmetçi mi? Aa, tekrar dene. Üzgünüm bayan. Başka bakalım. Aa, evet. Kedilerin en çok sevdiği şey. Aa, izleyemeyeceğim. Bu kesinlikle tuhaf bir davranış. Hey, sonuçta o kedi kadın. Bırakın da mamasının tadını çıkarsın tanrım. Sen boş ver onları Kelly. Karınca adam, Thor ve süper kadın. Bu nasıl bir kadro? Ve şu tatlılara bir bakın. Yumulun arkadaşlar. Karınca adam. Verina çikolataya daldırmaya çalıştığında bir şey çikolatasını hareket ettiriyor. O karınca adam. Küçücük olabilir ama o kaslar hayal kırıklığına uğratmaz. İyi eğlenceler Thor. Üzümü çikolataya bandırdı.
Ne görüyorsun? Aa evet, Rina'nın Nutella'sı seyahat mi ediyor? Buldum, evet. O çikolataları üst üste koyalım. Hepsini taşıyamayacak. Üçüncüyü deneyin. Üç. Onları sorunsuz kaldırıyor. Nasıl? Tamam, iddiayı büyütüyoruz. Thor'un çekicini kaldırabilir misin? Ah yok artık. Ah, ne oluyor? Onun büyüyebildiğini de biliyorsunuz değil mi? Büyük hata hanımefendi ve beyefendi. Bence o Nutellalardan vazgeçin. Aa. Stacy film izleyeceği için çok mutlu. Ama abur cubur yok.
No.
Üzgünüm. Merhaba.
Oh, could you please?
Biletim. Hayır. Çifte kural ihlali. Süper kahraman yok. Atıştırmalık yok. Atıştırmalı süper kahraman kesinlikle yok. Merhaba. Aa! Ne yapıyorsun adamım? Güvenlik evine git dedi. Duymadın mı? Kızları korkutuyorsun. Gerçekten tuhafsın. Nereye gitti? Hala sırada garip hareketler yapıyor. Örümcek ağı atılıyor. Bakalım bize neler hazırlıyorsun? Oo, şeker. Oralarda ne arıyorsun? Görünüşe göre Spidey'nin ağı hedef kitleye ulaştı ha? Kahretsin. Örümcek. Şanslı günüm. Kahretsin, kahretsin. Ah, yer şekeri. İşte gidiyor. Ağın mı bitti? Ups. Ah! Merhaba. Ah, hayır hayır, benim gözetimimde buna izin vermem. Örümcek gibi koş. Terliğimin gazabını tadacaksın örümcek adam. Süper kahraman kafesi. Her şey çok pahalı. Kate'in bunların hiçbirini karşılayabileceğini sanmıyorum. Ah tatlım, ne yapacağız? Ah, Kitty'nin fiyatlara bakmasına hiç gerek yok. İstediği her şeyi satın alabilir. Ah, bu güzel olmalı. Ah süper kadın, ne yapacaksın? Belki bir şeyler alabiliriz. Veya belki de alamayabiliriz. Ah, bu çok utanç verici. Bir fikrim var. Haha. Hangi kedi bir lazer ışığına hayır diyebilir ki? Kesinlikle hiçbiri. En iyi oyuncak. Süper kadın, sen bir dahisin. Hadi bu kediyi buradan çıkaralım. Hadi, hadi, hadi. Şimdi bu işi hallettiğimize göre lazerle beraber bu tatlı ikramlara odaklanalım. Tabii kediciğin iyice başını döndürdükten sonra. Ha! Bu sesler kulağa pek iyi gelmiyor. Randevu zamanı. Ah tatlım, Mark çiçek almış. Aa, Apçı! Ah, ah dostum, farklı bir hediye versen daha iyi olur. Umarım Hulk çikolata sever. Ah, az kalsın yakayı ele veriyorduk. Ha? Oh, ona oyuncak ayı mı aldın? Ben ondan nefret ederim. Ah, pekala. Ah, iPhone. Sadece lütfen bizi yeme. Oo, yemeğimiz gelmiş. Nefis. Lütfen hiçbir şey ters gitmesin. Sanırım Mark şu anda diken üstünde oturuyor olmalı. <laughs> Makarna. Ah, olamaz. Mark, ne yaptın? Bu çok fazlaydı. Hulk, hayır. Yapma. Hulk çok kızgın. Ah! Kaç. Yardım edin. Ha? İğne mi? Küçüldün mü? Aman tanrım. Her şey Mark'ı kurtarmak için. Canavarı söndürdü. Gitme zamanı. Görünüşe göre randevumuz başka bir güne kaldı. İyi iş çıkardınız çocuklar. Ah, canavar düzleştirildi. <laughs> İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sürekli yeni bölümler. Bu yüzden abone olmayı ve zile tıklamayı unutmayın. Görüşürüz.